Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on iki Eylül haftasında yükselen teraziler neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak isimli otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Peki terazi burcu neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar tarot kartlarıyla çektiğim videolardan Çınar'ın Yeri kanalı isimli kanalından faydalanabilirler. Evet, on altısına kadar gökyüzü sakin ama on altısında Venüs Mars karesi gerçekleşecek on iki dokuz aksımızda. Şimdi on ikinci evdeki bir Başak Venüs'ümüz var. Venüs Başak'ta sevgiyi göstermenin yolunun, sevdiklerinin yanında olmak, fedakarlık yapmak, herkes için bir şeyler yapıp kendini hizmete adamakla alakalıdır. Hizmet etmek, emek vermek, orayı mükemmelleştirmek, başkaları için faydalı olmak, ihtiyaç hissedilmekle alakalıdır. Bu noktada bir kurban ve fedakarlık psikolojisi çok ön plandadır. Ve on ikinci evde bize diyor ki sen bugüne kadar bastırdığın, kısıtladığın, sürekli hizmet etmek, sürekli kurban psikolojisine gitmekle alakalı konularla artık dokuzuncu ev, bakın hayat felsefesi, inançlar, hayatı yeniden keşfetmek, ilahi adaleti bulmak, hak hukuk konularıyla alakalıdır. Yurt dışı, akademik kariyer, yurt dışı ticaretiyle alakalıdır. Orada da bir Mars var. Şimdi İkizler Mars'ında, İkizler Burcu zihnimizi, ifade ediş biçimimizi yönetir. E Mars da oraya gelince bir rekabet, fikir çatışması verir, rekabet verir, kıskançlık verir. Efendime söyleyeyim, e, kendi düşüncelerinin doğru olduğunu aktarmayı çok sever. Herkes hakkında, her şey hakkında bilgi edinmek ister ve odaklanma problemi vardır. Şimdi burada on iki dokuz aksındaki çatışma bize diyor ki, evet sen bugüne kadar birçok şeyi baskılıyorsun. Uyumlu olmak adına, insanlara faydalı olmak adına kendi, kendi iç sevgini, kendi öz sevgini baskılayıp durmuşsun. Artık hayatı yeniden keşfet. Artık kendini ortaya koymak, bu baskılardan, tutukluklardan, efendime söyleyeyim içindeki o kadınlara ait düşman enerjiden de kurtulman adına artık yeni yollar keşfet. Artık bir türlü cesaret edemediğin konularda, yurt dışı ile alakalı olabilir, kendi akademik kariyerinde bilgeleşmek adına sürekli yetersiz hissettiğin konularda harekete geç, kendini ortaya koy. İşte buradaki tek sıkıntı aslında şu. Evet, burada güzel şeyler söylüyor bize ama işte o Mars'ın bencil enerjisi fazla savaşçı, fazla lider ve inisiyatif almaktan, risk almaktan çekinmeyen enerjisi ortalığı çok karıştırabilir. Bu sefer yeni düşmanlar edinme, özellikle kadın düşmanlar edinme konusunda da ortalık çok karışabilir.
Ve on yedi Eylül'de Güneş-Neptün karşıtlığı var. Şimdi on ikinci ev yine çalışıyor ve altıncı ev çalışacak. Şimdi on ikinci evde bir güneş var. Ve Güneş Başak Burcu'nda. Şimdi Güneş gücümüzdür bizim. Ee, Güneş bizim bilinçli kimliğimizdir. Güneş büyüdüğümüz, gücümüzü gösterdiğimiz alandır. Ama Başak Burcu'nda e, daha pratik, daha sade, daha alçak gönüllü, daha verimli olmak, daha detaylı işler, titiz çalışmak, mükemmelliyetçilikle alakalıdır. E, Neptün ise algı yönetimiyle ilgilidir. Dokunduğu alana bir gizem, bir sis perdesi oluşturur. Net göremezsin. Suyun altıdır orası. Gerçekten kopup hayal dünyasında yaşamaya da meyillidir. Şimdi ikisinin bir karşıtlığı var. Güneş bu kadar kendini gösteremediği, bu kadar çok böyle ben bilincini ortaya koymaya çalıştığı noktada Neptün de diyor ki mental rahatsızlıklarına dikkat et. Hani bak burada bir hayal dünyası var. Daha doğrusu senin gerçeğin bu. Sen hizmet etmek zorundasın. Sen şöyle yapmak zorundasın. Yani hayatın sert ve zorlu gerçeklerini göz ardı edeceğimiz, zorluklarla çok mücadele etmekten kaçınıp kendi hayal dünyasına e, böyle bir yöneleceğimiz, hedeflerimizde ilerlemek zorunda olabileceğimiz, bağımlılıkların artabileceği bir süreç olabilir. Bu alkol de olabilir, uyuşturucu da olabilir, şeker de tatlı krizleri, bağımlılığı da olabilir, yemek yemekle, obeziteyle alakalıdır. Kalp damar yollarıyla alakalı sıkıntılara çok dikkat etmek gerekiyor. Safra kesesiyle ilgili rahatsızlıklara çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle mental rahatsızlıklara, psikolojik rahatsızlıkların tetiklenmesi, eğer ki fizyolojik, hani genetik kodlarınızda bu varsa bu da bunu tetikleyebilir. Bunlara birazcık fazlasıyla dikkat etmemizde fayda var. Ve on yedi Eylül'de Mars-Şiron arasında bir sekstil açı var. dokuz yedi aksında gerçekleşecek. Şimdi Mars'tan bahsettim, İkizler Mars'ının ne olduğundan. Şiron'a baktığımızda Şiron yaralı şifacıdır ve e, şöyle bir hikayesi vardır. Şiron eğitmendir. Herkül tarafından zehirli okla eğitimde yanlışlıkla vurulur. O yarayı iyileştirmek için şifacılığı öğrenir. Ama herkesin yarasına şifa olur. Kendi yarasına şifa olamaz. İşte bu yüzden yaralı şifacı deriz ve bu yüzden ölümsüzlükten bile vazgeçer. Gökyüzündeki yerini alır. Şimdi dokuzuncu ev, orada bir Mars var. İlahi adaleti bulmak, hayatı keşfetmek adına sürekli zihin çalışıyor. Sürekli bir şeyleri geliştiriyor, uzmanlaşmaya çalışıyor. Ama Şiron da diyor ki, evet, eşinden, ortağından, dostlarından, bu hayatta denge kurmaktan yardım al.
İnsanların kendi yolunu bulmasında destek sağla. Destek sağla ki onlara yardımcı ol ki sen de şifalanasın. İşte atıyorum akademik kariyer yapan bir insana yardım et diyor. Efendim kendi yolunu bulmaya çalışan, inançlarını bulmaya çalışan kişilere yardım et. Yurt dışı ile alakalı güçlü durumların varsa bu konularda ya da e-ticaretten anlıyorsan bu konularda insanlara yardım et ki onlar da seni şifalandırsın. Sen de kendi dengeni sağla. Bu konularda yardımcı ol, onlar da seni şifalandırsın, sana yardımcı olsun. Ve on sekiz Eylül'de Jüpiter-Merkür karşıtlığı, bir de ikisi de retro olacak. yedi bir aksında şimdi yedinci evdeki, bakın yedinci evdeki Jüpiter kendi istek ve arzuları peşinde koşturacak. Merkür de, e, pardon, e, yedinci evdeki Jüpiter eş, dostlar, arkadaşlar bu hayatla denge kurmak için uğraşacak. Merkür de diyecek ki senin istek ve arzuların var, bunların peşinde koştur. Bu yüzden ikili ilişkilerde çok ciddi sorunlar olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir, evliliğinde, ortaklığında çok ciddi sıkıntılar olabilir. Şimdi yedinci bir anlaşma peşinde koşturmak için seni bayağı bir zorlayacak. Çünkü abartacaksın orayı, yaparız, ederiz, asarız, keseriz ama bir imza atacaksın. Oradaki bir maddeyi unutacaksın ya da gözden kaçıracaksın. Ortalık çok pis karışacak, zarara uğrayacaksın. İşte burada daha iyimser, daha böyle alttan alan ve bir sözleşme, anlaşma imzalayacaksan da çok dikkatli olman gerekiyor. Konuşmalarında bin susup bir konuşman gerekiyor. on sekiz Eylül'de Venüs Kuzey Ay düğümü üçgeni var. on iki sekiz aksında olacak. Demek ki Venüs'ten bahsettik, on ikinci ev Venüs'ünden de bahsettik. Hani kendi öz sevgisiyle alakalı baskıladığı, sürekli kurban psikolojisinden çıkamadığı bir özgüvensizlik durumunu işte Kuzey Ay düğümü diyor ki artık bunu dönüştürme zamanı. Artık bunu geliştirme. Yıkılacaksan, dibe vuracaksın ama küllerinden doğacaksın. Hedeflerini büyüteceksin. Onlara gitmek için yeni dönem, yeni yollar keşfedeceksin ve gizli düşmanların da açığa çıkabilir. Buna da dikkat edeceksin diye. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.